Hadi Lira'ya sen duy bak, bütün arkadaşların duydu. Öğretmenin yoksa size kızar. Canım çocuklarım benim, ben de büyüyünce benim öğretmenim gibi ben de öğretmen olacağım. Canım çocuklarım benim. Eyvah, ablam geldi.
Yine sen bebeklerle mi oynuyorsun? Ben sana kaç defa bebeklerle oynama dedim.
Ama abla ya.
Şimdi görürsün sen. Bırak şu bebekleri artık. Sen resim çizeceksin.
Ama abla ya, ben öğretmen olmak istiyorum.
Çok konuşma, ben ne dediysem o olur.
Of abla ya.
Aferin, devam et böyle. Oh be.
Ebrar, matematik ödevini yaptın mı?
Yapıyorum anneciğim.